Merhaba arkadaşlar. Bugün on beş abone olmuşuz. Çok mutluyum gerçekten. Sizlere çok teşekkür ederim. Kızım. Biliyor musunuz? Ne oldu? Hemen peşime koşuyor ya. Kız biz sana... Sana kurban olurum. Kurban olurum sana. Sana kurban olurum. Nereye? <laughs> Düşüyordu. Yerim ben seni. Yerim ben senin tipine kurban olurum. Kurban olurum ben sana. Kurban. Kurbane. <laughs> Miyim benim. Sen terliğime niye basıyorsun? Ay <laughs> düşüyordun. Yerim ben seni. Yerim düşüyordun ya. Yerim. Yerim ben seni, düşme düşme. Niye bu kadar dengesizsin? Ne? Tamam. Ya arkadaşlar daha dün yavru köpek geldi. Bak daha dün yemeğini yemişler. Bir de şimdi de geldiler. Yine yemeğini gelmeye başladı. Bak kapı açıktı. Gelmiş. Şurada yemeği almaya çalışıyor bak. Burada yemeğini yiyor. Gelmiş burada yemeğini almaya çalışıyor ya. Göstereceğim mi size onu? Kapıyı örteyim de. Gelemesinler. Benim miniğim onlar yüzünden aç kalıyor ya. Bak orada bak. Şu orada. Hoş. Hoş lan. Daha demin yemek yemedin mi lan sen? He? Hoş. Aa. Her gün her gün bizim minnoşumun yemeğini yiyor ya. Daha demin yemek yedi. Ve şimdi de geliyor. Tabakta bir gıdım bir şey bırakmamış ya. Ne oldu lan? Ben bir bahçeye gideceğim ya. Evet, köpekler orada mı diye bakacağım. Orada bir tanesi. Görüyor musunuz ten rengi? Onları bahsetmeyelim, boş verin. Gitmeyeceğim. Seslerden falan. Gidelim. Ah, kız korktum ya. Işınlandı sandım. Nasıl ışınlandım, ışınlandım buradan? Aa. Ne çabuk geldin ya. Kız biz... <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü ne yaptığını? Gel hadi. Seni biraz seveyim gel. Oy. Minişim benim. Göbeğe bak ya.
Kız buraya gel. Seni birazcık seveyim kız. Niye uzak duruyorsun benden? Hı? Hı? Biraz seveyim seni. Uy. Yerim ben seni. Miniğim benim. Ay. <laughs> Neyse biz bunu rahatsız etmeyelim en iyisi. Birazcık seveyim. Uy. Kameraya bak. Kameraya bak. Görüyor musun? <laughs> Bay bay. Bay bay. Korktum. Ne yapıyorsun? Bacağıma sarıldı. Oğlum ya böyle üstüme atladı. Kapıyı örtelim de yemek yemesinler. Hop. Burada abone olanlara çok teşekkür ederim. on beş abone olmuşuz. yirmi yaparsak güzel bir şeyler yapacağım. Güzel şey yapacağım. Bir şeyler işte. Neyse kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.